Doğru iş yapmanın zamanı. Doğru iş yapmanın zamanı aslında Japonların bir atasözünden yola çıkarak şu şekilde tanımlanabilir. Japonlar diyor ki kuyuyu susamadan önce kaz. Yani direkt halihazırda kuyunda su varken, ekonomik kaynakların tamamen azalmamışken, yeni bir iş, alternatif gelir kaynakları oluşturmak senin için ileride yaşamını çok daha kolay hale getirecektir. Ama genellikle Türkiye'de veya girişimcilerde görmüş olduğumuz nokta, yani şu an halihazırda bir işim var, gelir kaynaklarım var, işte düzenim yerinde, aman konfor alanımı bozmayayım gibi noktalarla standartlarını veya o konfor alanlarının dışına çıkmadan yaşamaya devam ediyorlar. Ta ki ne zamana kadar? Artık bıçak kemiğe dayanma noktasına geldiği zamana kadar. Ama o saatten itibaren hasta o yeni iş olanaklarını değerlendirmek ile ilgili de ne bir bütçeleri ne de bununla ilgili zamanları olabiliyor. Bunun için benim girişimcilere tavsiyem direkt bu noktalara gelmeden özellikle günümüz şartlarında farklı gelir kalemleri oluşturmak çok çok önemli ve kıymetli. Bunun farkına vararaktan hemen bugünden harekete geçmeyi herkese tavsiye ederim.